Kızım yumurtaya yatmış benim kızım. Değil mi kızım? Yok, yok bir tanem, yok, yok. Yok hayatım, yok. Yumurtaya mı yattın, gurka mı yattın? O nasıl bir kabarma öyle? Ha? Değil mi kızım? Yumurtaya mı yattın bir tane? Yok, yok bir tanem, yok benim aşkım. Bakayım yumurtana. Bakayım. Yok. Ha, bir tane yumurtası var. Tamam, tamam hadi bakalım. Yumurtaya yatmış. <laughs> Benim kül kızım. Kül kızım da yumurtaya yatmış. Ama ne yumurta? Gurk mu yumurta mı kızım, değil mi? Yok, yok bir tanem, yok, yok, yok. Yok, yok, yok hayatım, yok. Bakayım, sende ne var bakalım. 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 Sende de bir tane yumurta var ha. Tamam, yok, tamam. Tamam bir tane. Bu da kabarmış. Sakın gurk olmayın. Buna hazır değilim. Buna hazır değilim sakın. Sultan kızımız herhalde gurk olma yolunda. Kızım sen daha çok küçüksün ya. Maşallah sana maşallah. Oy, oy, oy. Bakın. Oy. Isır. Bir daha ısır. Kalk kızım. Kalk bir bakalım yumurta var mı? Yine yumurta yok. Kızım sen. Sen artık. <laughs> Nasıl çocuk? Sen artık bunun da yumurtlamasına engel oluyorsun ha. Vallahi. Sen bu kızın da yumurtlamasına engel oluyorsun. İki gündür bu kız da yumurtlamıyor. Değil mi kızım? Al bakalım. Hı. Sultan kızımızı aldık. Şimdi ona güzel bir yer yapacağız. Altına da alabileceği kadar yumurtayı koyacağız. Geri sayım başlayacak. Şimdi yemini yesin, suyunu da içsin güzelce. Birazdan altını temizleriz. Yatacağı yeri ayarlarız. Güzelce. Oraya yatışını yaparız. Bakalım yirmi bir gün sonra da inşallah anne olur kızımız. Oy maşallah sana.
İnşallah güzel bir çıkım alırız. dokuz tane yumurta koydum. Şimdi diğer kızımıza bakıyoruz. Bu kül kızımız da buna yedi tane koyduk ama yumurtalarını tam almamış altına. Bu da alır inşallah. Şöyle biraz. Yok kızım yok. Soğuğu keselim en azından. Heh. Hı. Hadi bakalım. Güzel bir çıkım bekliyoruz. Küçük hanım. Al o yumurtaları da altına. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar, gurk yatırma operasyonumuz. İlk defa gurk yatırıyorum. Acemice de olsa yatırmış bulunmaktayım. İnşallah güzel bir çıkım alırız. Dua edelim. Sultan kızımız da kül kızımız. İnşallah yumurtalarını sağ salim çıkarır. Onlara da bakarlar inşallah. Değil mi kızım? Oğlum da öyle diyor. Maşallah size maşallah. Şimdi kapatıyoruz. Güzelce. Tamamdır. Bu da bu kadar. Bu şekilde her gün bunu tekrarlayacağız. Maşallah. Kızımız yerine yerleşti. Güzelce. Yumurtalarını yerleştiriyor. Evet. Sultanı yumurtaların üstünden kaldırdım. Karnını güzelce doyurdu. Hala da yiyor. Maşallah kızıma. Birazdan yerine gider kendi kendisi. Suyunu da içsin. Yemeği güzelce yesin. Ye kızım ye bir tane. Kocaman bir maşallah kızıma. Maşallah. İlk anneliğini tattıracağız bakalım. Yumurtaları çıkacak mı? İzlemeye devam.